Selamlar, sevgiler Futbol Ofisi ailesi. Yine bir maç önü analiz videosuyla karşınızdayız. Bu haftanın ikinci karşılaşma analizimiz olacak. Konyaspor, Kayserispor'u konuk edeceği analizimiz. Yayına başlamadan önce e, yayını izleyen arkadaşlardan birer beğeni butonuna tıklamalarını rica ediyorum. Abone olmadan çok fazla izleyenimiz var arkadaşlar. Yani Kayserili olsun, Konyalısı olsun birçok Anadolu kulübünün yayınını yapıyoruz. Yani yayınımızı izlerken en azından bir abone olarak da destek verebilirseniz sevinirim. Abone olup bildirimlerinizi açarsanız bu karşılaşmaların maç önü, maç sonu analizleri, birçok canlı yayınımız oluyor bu konularda. Avrupa mücadelesi gösteren takımlarımızın yayınları oluyor. Hani sık sık içerik üretiyoruz. Destekleriniz benim için çok önemli diyerek yayınıma ufaktan giriş yapmak istiyorum arkadaşlar. İlk etapta şöyle baktığımızda sakat ve cezalıları önce bir görelim. Burada Adil'in yokluğu olacak yine kırk beş günlük hak mahrumiyeti cezası sebebiyle. O olmayacak. Biliyorsunuz Bazur'un uzun sürecek bir sakatlığı var. Bazur olmayacak. Artı burada görünmese de Ndiaye'nin sözleşmesi donduruldu diye biliyorum. Onun yokluğu yine Konyaspor için önemli. Jevtovic son karşılaşmada, Fenerbahçe karşılaşmasında kısa süreli de olsa kadroya döndü. Sakatlığı geçti. Bu maçta ilk on bire riske eder mi? Çok emin değilim. Uzun süredir oynamıyor çünkü. Bunların analizini de yapacağız. Ee, Kayserispor'a gelince de yine aynı şekilde bahis mevzularından dolayı Abdülsemet'in olmadığını görüyoruz. Ee, Jung sezon başında ilk haftalarda sakatlanmıştı biliyorsunuz. Yine o da olmayacak. Onu belirtelim. Ee, burada e, önemli istatistikler adı altında bir ufak bir incelememiz olacak arkadaşlar. Son beş karşılaşmasında Konyaspor'un galibiyeti yok. İki tane beraberlik almış. Çağdaş Atan geldi biliyorsunuz Recep Uçar'ın yerine. Çok verimli oldu mu? Şu an için olamadı. Yani son Fenerbahçe karşılaşmasında da açık konuşmak gerekirse ilk yarı Fenerbahçe istediği oyunu çok rahat oynadı. Çok fazla top kaybetti Kayseri şey Konyaspor. İki pas üst üste yapamayacak kıvama geldi. Yani ilginç bir toplu oynama oranı vardı mesela. Yani yüzde otuzlara kadar düşen bir ortalaması vardı. Oyunun kimi bölümünde yüzde yirmi beş, yüzde yirmilere kadar düşen bir ortalaması vardı Konyaspor'un. İkinci yarıda Fenerbahçe'nin biraz temposunu düşürmesi sebebiyle belki de oyuncu değişiklikleri de geldi altmıştan sonra. Ee, aradığı fırsatları hani uzaktan şutlar vesilesiyle biraz buldu. Birkaç pozisyonda da ceza sahası içerisinde bitiremedikleri pozisyonlar oldu. Ama ilk yarı özelinde de çok fazla pozisyon verdiklerini belirtmemiz lazım. Yani üç sıfırla bitmesi biraz da Bahadır'ın mükemmel performansı sebebiyle oldu diyebiliriz. Yoksa beş en azından olma ihtimali yüksekti gibi görünüyor arkadaşlar. Kayserispor'a da baktığımızda son üç karşılaşmasında yenilmemiş. Son beş karşılaşmasında iki mağlubiyeti var. Ee, bir galibiyet, iki beraberlikle son beş baş, e, karşılaşmasını geçirdi görüyoruz. E, Dalovic önderliğinde hoca savunmada Bennacer hamlesiyle birazcık e, fark yarattı. Topu daha rahat oyuna sokuyor. Ancak e, oyunun üçüncü bölgesinde çok çoğalamayan bir Kayserispor da var. Yani e, gol yemeyeyim derken biraz orayı unutuyor. Beneş'in uzaktan şutlarıyla aldıkları puanlar var arkadaşlar. E, Beneş bu hafta yine kadroda olacaktır diye düşünüyorum. Ee, burada Konyaspor'un on altı maçta yirmi gol attığını görüyoruz aslında. Recep Uçar'la aslında çok da iyi bir sezona girişi vardı. Üçlü formasyonu tercih ediyordu. Dediğimiz gibi üst üste sakatlıklarla aynı dönemde hatırlarsanız sezonun başları iyi başladıktan sonra bir Adil sakatlığı, ceza vesaire oldu. Artı Bazur'un sakatlığı, artı Bazur'un sakatlanmadan önce de birkaç bireysel hatasıyla kaybedilen puanlar. Jevtovic'in sakatlığı asıl problemi yarattı. Çünkü bu üçlü stoper oynatırken ortayı üçüncü stoper olarak ortadan Jevtovic'i destekleyip hücumda orta alana çekiyordu Jevtovic'i. Çok hücumcu bir takımdı Recep Uçar'la. Şimdi biz bunu Çağdaş Atan'la çok göremiyoruz. Ve gol yeme problemi de had safhada. Yani yenilen gol de yirmi sekiz gol arkadaşlar. Yani e, bu sıralamalarda üst gruplara tutunmak istiyorsan bu kadar gol yiyerek bunu başarabilmen mucize olur bence. Yani aşırı bir gol performansı göstermen lazım ki yirmi gol gibi fena da gol ortalaması yok. Hani bu kötü oyuna rağmen Çağdaş Atan'ın hani ortalamanın birçok takıma göre üzerinde, yani ortalama bir takım performansı ama savunmada çok kötüler. Toplama oylama oranları iki takımın da hemen hemen birbirine yakın. Ama Kayserispor'un son maçlarda rakibe biraz topu bırakıp geçen seneki Jakirovic örneğinde olduğu gibi biraz daha seri ayaklarla, hızlı hücumlarla, bir iki pasla pozisyon girişimleri oluyor. Çok verim aldılar mı? Maalesef bu sezon e, o kadar bir performansları e, yüksek değil. Ama uzaktan vuruşları çok etkili ayakları var. Yani ceza sahası içerisinde de yakaladığında pozisyon bitirebilecek ayaklar var. Tehlikeli bir takım aslında. Bu sezon e, on beş gol atmışlar. E, performans düşük gol açısından bir tık. E, gol yemediği sadece iki karşılaşma var bu iki takımın da. Yani önemli bir istatistik bu arkadaşlar. Atıyorum bir iddia vesaire yapacak <laughs> arkadaşlar için. Yani e, karşılıklı gol olabilme ihtimali yüksek gibi görünüyor. Yenilen gollere baktığımızda yani e, fecaat mı derler, çok kötü mü derler? Çok kötü bir performans ortada yani otuz iki. Ama burada kadronun geç tasarlanıp transferlerin geç yapılışı artı Gisdol'le başlayıp Gisdol'e de yani çok da iyi bir savunma hattı yoktu o dönemde. Abdülsemetler, Arifler her hafta farklı bir stoperle sahaya çıkıyordu. Çok fazla arka dörtlüde eksiği vardı. Artı bu takımdan önemli bir oyuncusu Gökhan Sazdağ da ayrılmıştı. Ha, netice itibariyle Gisdol'le ayrılındı. Sakatların da en aza indiği haftalardan biri olarak görülüyor burada. Hani, e, Kayserispor'un ama beraber oynama alışkanlığını da yavaş yavaş edinmeye alıştıklarını görüyorum. Artık gol performansının biraz daha skor üretiminin artması gerektiği tarafındayım. Ee, bireysel performanslara baktığımızda sezonun başı itibariyle aslında çok iyi performans gösteren bir Umut Nayır istatistiği görünüyor. Adil savunmada çok iyiydi. Onun da sakatlıkları artı üstüne bu ceza e, belini büktü. Kanat performansı olarak Muleka, yani Fenerbahçe maçına mesela ikinci yarıda dikkat ettiyseniz Muleka'yı biraz daha içeri alıp yani biraz üçlü formasyona döndü. Hücumda Çağdaş Ota, Anzuana yani kanat bek olarak benim çok beğendiğim bir oyuncu. İnanılmaz sprinter, inanılmaz bir koşu hızı var. Ee, birebir de adam eksiltebilen, çizgiye inebilen, içeri girebilen değişik bir oyuncu. Hani bu yaşında çok da büyük bir kulüp görmemesi ilginç geliyor bana. Ee, takım performanslarının da belki de bunda etkili olduğu görüşündeyim. Hani kaleci olarak da Deniz Ertaş bu listede görünüyor ama son maçlarda e, Recep Uçar da son haftalarında Bahadır'ı tercih ediyordu. Bahadır son karşılaşmada da bana göre çok gol yemelerine rağmen iyi bir performans sergiledi. Yani belki de bir üçlü tercihi Konya yapabilir mi bu maç özelinde? Çünkü ikinci yarıda bayağı fark eden bir hücum e, etkinliği vardı. Hani skor üretmekte başarılı olamasa da en azından rakibin birinci bölgesine pozisyon bulabilecek şekilde ataklar yaptı. E, Kayserispor'da baktığımızda Bilal Beyazıt'ın performansı yükseliyor son haftalarda. O da çok türbülans halindeydi. Takımın kötü gittiği dönemde çok gol yiyordu. Biraz önüne geçemiyordu. Beneş bu, bu sezonun bence en iyi orta saha transferlerinden biri. E, top tekniği inanılmaz kaliteli bir oyuncu. Bireysel anlamda da savunma anlamında da takıma katkı veren bir oyuncu. Beneş uzaktan vuruşları çok etkili. Her hafta gol atmaya başladı uzaktan. Muazzam vuruşlar yapıyor. Joao Mendes'ten tam anlamıyla verimlilik sağlayamadılar. Burada tabii Mendes'in sakatlıkları vesaireleri oldu. Onuka biraz geç bir transfer. Ben e, pivot santrafor olarak iyi bir oyuncu olduğunu ve etrafında da onun duvar olup birçok kişiyi paslarıyla oynatabileceği hareketli ayaklar var. Mane olsun, Opoku olsun. Yani sol kenarda Cardozo olsun, Benes, Mendoza, yani Mendes pardon, Mendoza diyorum. Yani çok fazla hareketli, aslında ön alanda çok problemi olmayan bir takım görüntüsü var ama çok az skor üretiyorlar. Bu savunmada eksikliklerden kaynaklı bir cesaret yoksunluğu. Ee, hatırlarsınız bir Galatasaray Beşiktaş karşılaşmalarında da dört sıfırlık skorlarla falan yenildiler ama pozisyon buluyorlar, atamıyorlar. Pozisyon buluyorlar, buluyorlar, atamıyorlar. Kalelerine gelen ilk topta golü yiyorlar. Bu da takımın motivasyonunu etkileyen bir faktördü. Biraz savunmayı önceledi Dalovic. Ben yavaş yavaş artık hücum hattında da bir takım değişiklikler formasyon anlamında olmasa da mental açıdan, yani dizilimin biraz daha önde oynaması açısından Kayserispor'da yavaş yavaş bir etki edeceğini düşünüyorum. Ee, son haftalardaki performansı olursa savunmadaki gibi ön alana da çok çıkmayıp kısır bir maça da dönebilir bu arkadaşlar. Çok vazgeçer mi ondan şu anda Kayserispor hocası Dalovic? Çok emin değilim. Genel bir pro, puan durumuna bakacağım arkadaşlar. Genel puan durumunda on ikinci sıraya kadar geriledi Konyaspor. Yani on altı maçta on altı puan, bir puan ortalamasıyla yer alıyor. Ee, yediği golleri söylemiştik zaten, yirmiye yirmi sekiz, yani eksi sekizlik bir avarajı var. Kayserispor'da ligin sondan üçüncü sırasında küme düşme hattında şu an için sezonun ilk yarısının son hafta karşılaşmasına çıkacak. Onların da dediğim gibi eksi on yedi gibi muazzam kötü bir avarajı var. Dalovic bunun biraz önüne geçmeye çalışıyor şu anda ama skor üretmekte dediğimiz gibi biraz sıkıntı yaşıyor. Bir ev sahibi puan durumuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Konyaspor'un kendi evinde neler yaptığına dair. Konyaspor son beş maçta zaten problem yaşıyor dediğimiz gibi. Galibiyeti kendisi aslında yok. Son iki maçını berabere bitirmiş. Skor üretmekte zorlanıyor. sekiz maçta iki galibiyet, iki beraberlik, dört mağlubiyet. Ve bu galibiyetler sezonun ilk haftalarında Recep Uçar'la geldi biliyorsunuz. Yani Çağdaş Atan'ın artık bir galibiyete ihtiyacı var. Çok da kötü bir ilk yarı geçirdi Fenerbahçe karşılaşmasında. Bakalım bu karşılaşmada ne olacak? Kayserispor'un deplasman karnesine baktığımızda arkadaşlar, Kayserispor'da da deplasman karnesinde yani ağırlıklı beraberlik performansı çok hakim. Burada o görülüyor. Son beş karşılaşmasında iki beraberlik, bir galibiyet, iki de mağlubiyeti var. Ee, deplasmanda da gol yiyen bir takım. Skor kısmını yani deplasmanda bir tık daha iyi yaptığını görüyorum. Genel itibariyle, sezon başından itibaren. Ee, Dalovic'le beraber belki bir hücum anlamında ekstra bir aktif rol üstlenecek bir kadro. Dediğim gibi bir mental aslında, hani biz kazanabiliriz, biz gol atabiliriz mantığıyla çıkmaları gerektiği düşünüyorum. Gerçekten de ön alanında kaliteli oyuncular var. Yani bireysel anlamda da takım oyununa katkı anlamında da Cardozo geçen sene yakıp kavuruyordu ligi yani iki, sezonun ikinci yarısında geçen sene Jakirovic'le. Yani ortada yok bu sene maalesef. Yani çok başarılı mı? İstatistik anlamında takıma verdiği ekstra bir şey pek yok. Yani bu tip oyunculardan verim alabilirlerse Mane, Opoku, Yani ara, verim almaya başlarsa ben Kayserispor'un üst sıralara konumlanabileceğini düşünüyorum. Yani şu anda çok karamsar olmamak gerekiyor. Ense karartmamak gerekiyor. Sezonun ikinci yarısıyla beraber eski, yani hmm, eski diyerek yanlış bir <laughs> cümleyle girdim, kelimeyle girdim. Ee, ekstra bir transfer hamleleri belki stoper mevkiine düşünülebilir aslında. Hani ben ekstra orta saha hücum yönüne çok transfer anlamında çok bir şeye ihtiyaçları olduğunu düşüncesinde değilim. Onlar da sezonun başında sonradan gelen transferler oldu vesaire. Geç kurulan bir kadronun biraz ıı, sıkıntısını yaşıyorlar. Ee, ben bu iki takımın da toparlanabileceği görüşündeyim sezonun ikinci yarısında. Şimdi Konyaspor'un ilk on biriyle devam edeyim arkadaşlar. Konyaspor'da e, Bahadır kalede olacaktır. Uğurcan Yazgılı, e, Kalusic ikilisi stoper mevkiinde olacaktır. Anzuana ve Guilherme bek performanslarına devam edecektir. Burada bir ihtimal işte Jevtovic'in dönüşüyle beraber Rietovic'i acaba stopere böyle üçüncü stoperlerin ortasına atıp yani orada bir üç dört üçe dönebilme ihtimali var mıdır? Ondan çok emin değilim. Belki bir denemesi olacaktır. Burada Jevtovic'in tabii ki sağlık açısından ne kadar verimli olduğu, iyi olduğu noktası çok önemli olacak. Bir doksan dakika çıkarabilecek mi? Çünkü uzun süredir yok. Yani onun olmadığı bir noktada altı numara pozisyonda Jin Ji-ho'yu düşünüyoruz arkadaşlar. Son maçta bir sarı kart görmüştü biliyorsunuz. Erken bir kart. Ondan dolayı biraz etkinliği de düşmüştü. Bu karşılaşma özelinde onun yine olacağını düşünüyorum. Onun önünde orta ikilinin e, İbrahim e, oynayacaktır. E, Björlo çok beğenmesem de savunma anlamında hocanın biraz daha tuttuğu bir oyuncu. Hani e, Enis Bardi solda, belki orada bir Pedrinho bu orta alana atıp farklı bir şeyler de deneyebilir ama ben bu kadroyla çıkacağını düşünüyorum. Sağ kenarda Muleka, solda Bardi. Ön önünde Umut Nayır olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi üçlü bir formasyon deneyen bir hoca. Başakşehir'de bunu birçok maçta denedi. Jevtovic'in ne kadar iyi olduğuyla alakalı. Çünkü sezon başında üçlü formasyonu Recep Uçar'la çok iyi oynuyorlardı. Ben üçlüye dönülmesi tarafındayım. Ee, öyle bir şablonda Uğurcan Yazgılı ortada Jevtovic, sol stoper Kalusic şeklinde olur. Anzuana ile Guilherme biraz daha önde kanat bek olarak yer alır diye düşünüyorum. Burada hani Bjorlo'yu belki eksiltip Jinjo İbrahim olabilir ya da Jinjo'yu kesip Bjorlo orta ikilisini orada tercih edebilir. E, Muleka ile Bardi'nin forvete, yani santrafora biraz daha yakın ceza alanı içinde topla buluşabilecek ya da ceza sahası yayı ön çizgisinde vuruşlarla etkili olabilecek bir Bardi, Pedrinho. Ya bunların denemesinin yapılabileceğini düşünüyorum. Hani umuyorum ki Jevtovic'in durumu iyidir. Bu alternatifleri değerlendirir. Ya bu tip değişiklikler maçın çok gollü olmasına sebebiyet verebilir arkadaşlar. Bu görüşteyim.
Yani deplasman takımı Kayserispor'a da baktığımızda dediğimiz gibi bir takım problemler var. Sakatlar vardı. Bunların e, yavaş yavaş düzeldiğini düşünüyorum. Şimdi biz son karşılaşmalara göre bir şeyler dizdik ama sol bekte Karol'ün uzun süreli bir sakatlığı var biliyorsunuz. O olmayacak. Orada belki Arif Kocaman, belki Nurettin oynayacak. Belki de şöyle bir şey yapacak. Denswil'i son bek çekip e, ben e, Macit Hüseyin'in de iyileştiğini görüyorum. Bennacer Macit Hüseyin'i ikilisi belki de stoperde deneyecek. Ramazan Civelek'in sağ bekte bozulmayacağını düşünüyorum. Çünkü Opoku'yu orada denedi. Hücum özellikli bir oyuncu. Başarılı olamadı. Çok net pozisyonlar verdi bir karşılaşmada hatırlarsanız. Orta alanda son maçta cezalıydı Furkan Soyalp. O tekrar kadrodaki yerini alacaktır diye düşünüyorum. Savunma anlamında takımı ayakta tutuyor. Dorukhan'a nazaran daha fazla ikili mücadele kazanıyor. Dorukhan'ın temposu gerçekten bu sakatlıklardan sonra bence Trendyol Süper Lig seviyesini çok kaldırmıyor gibi bir görüntü var. Hani stoperde bile denense bana daha mantıklı geliyor artık Dorukhan. Furkan'ın yanında Beneş olacaktır. Onların önünde Mendes, santrafor Onuka'nın arkasında yer alacaktır. Sağ tarafta Mane, sol tarafta Cardoso diye düşünüyorum ama Mane'nin yerine belki Opoku hamlesi de gelebilir arkadaşlar. Yani hücum anlamında seçeneği aslında bol olan bir hoca Dalovic. Ben e, burada birçok alternatifi değerlendirecektir. Savunma özelinde bu karşılaşmada dediğim gibi dörtlü dizilimler özelinde konuştuğum gibi nasıl bir tercih yapacak? E, bu maçın gidişatı açısından aslında önemli olan nokta bu. Ben Arif Kocaman'ı koydum oraya ama yani ben çok tercih edeceğini düş-, düşünmüyorum. Açık söylemek gerekirse e, belki bir Kayseri'den de üçlü hamlesi gelir mi acaba? Ya bunları düşünmüyor değilim. O zaman farklı bir şeyler deneyebilir. Yani e, bunu maç önü saatinde göreceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar e, güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. E, hem Konyaspor için hem Kayserispor için. Benim skor tahminimi almak isterseniz eğer, ben bu karşılaşmada sanki bir gollü beraberliğe döndüm biraz. bir bir, iki iki gibi skorları göz ardı etmeyeceğim. Bu hafta sanki bu iki takımın maçı gollü geçecekmiş gibi bir his uyandı sadece içerisinde, içimde. Ee, onu belirtebilirim. Sizin de bu video altına e, skor ve e, sonuç beklentilerinizi yazmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Yayının başında da belirtmiş olduğum gibi abone olup izlerseniz, e, bildirimlerinizi açarsanız canlı yayınlan, canlı yayınlarımızı kaçırmamış olursunuz. E, bir, birlikte çok güzel yayınlarımız oluyor. E, daha çok izleyici yorumlarına yer veriyorum. Onların sorularını cevaplıyorum. E, maç önü, maç sonu e, güzel yayınlarımız oluyor, içeriklerimiz oluyor. Destekleriniz benim için çok önemli. Bu videoya da birer beğeni atabilirseniz çok mutlu olacağım. Onu da belirteyim. Dediğim gibi böyle kısa analizlerimize her hafta bu Trendyol Süper Lig özelinde dokuz karşılaşmanın kısa analizlerini yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa eğer tek kişilik kanalımda.
Ee, destekleriniz çok önemli arkadaşlar. Yani lütfen Konyaspor, Kayserispor taraftarlarının hani çok da yoğun taraftar kitlesi olan gruplar. Müm- mümkün olduğunca yer veriyoruz bütün Anadolu kulüplerimize. Analizleri yapıyoruz, muhabbet ediyoruz. Destekleriniz önemli arkadaşlar. Mümkün olduğunca paylaşın, katılımlarınız artsın. Sizleri çok seviyorum. Ee, dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Skor, sonuç tahminleriniz çok önemli. Spor Toto yayınımız da oldu biliyorsunuz. Orada da bir takım fikir alışverişlerimiz oldu. Orada Konya'yı ben ağırlıklı görüyordum ama son Fenerbahçe karşılaşması biraz beni korkuttu. E, ikinci kuponumda beraberlik eklemiştim ama beraberliği şu anda daha yakın görüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi fikirleriniz benim için önemli. Bir sonraki videomuzda da yine desteklerinizi bekliyorum. Takip etmeyi, e, izlemeyi devam ettirin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.